Bak şunu söyleyeyim mi önce?
Ne var? Söyle.
Yayına nasıl giriş yapmak istiyorum biliyor musun?
Nasıl?
Önce Galatasaraylıları
E
tebrik ediyorum.
sonra?
BodoGlimt adına çok üzgünüm.
Tamam. E
Seni de tebrik ediyorum.
he.
Bu ne tebrik ediyorsun? O mu oynadı ama?
<laughs> Bu kadar içimden başka bir şey gelmiyor. Doğan sen ne demiştin? Bir daha yap o sansasyonel yorumunu. Neden Galatasaray'ı tebrik etmiyorsun?
Diyorum ki
O açıkla bunu.
bak baba bugün 2 saat önce bir maç başladı.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
7 19.45 sularında.
Sularında.
Şu anki adıyla da TT Arena bilmem ne spor kompleksi diye geçen bir yerde maç başladı.
TT Arena ne alaka ya?
Tamam.
Öf.
Ondan sonracığıma söyleyeyim. Orada bir maç başladı. Bir tanesi Fransız takımı, diğeri de Norveç takımı.
Evet.
Bu yüzden de benim orada destekleyebileceğim bir Türk takımı olmadığını düşündüğüm için ben de bundan ötürü bir Fransız bir Norveç kapışırken ben Norveçli'yi desteklemek istedim burada.
He. He.
Abi madem öyle şöyle bir şey söyleyeyim.
Peki çok aklıma...
Heh.
Şöyle bir şey söyleyeyim ben de.
Bundan dolayı.
Yarın mıydı maç?
Hangi maç?
Evet, Fener'in maçı yarın.
Fener'in maçı değil mi?
Evet yarın.
Yarın.
Evet.
Yarın da bir Kürt takımı, bir Yunan vatan haini takımı ve bir
Evet. Tamam.
Ne alaka? Ne alaka?
İspanya
Aa.
Ne alaka?
takımı.
Peki ben bir yorum yapacağım.
Abi Fenerbahçe kadar vatan haini bir takım yoktur nokta.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Gibi. Ama burada
Bir şey diyeceğim. Eren atladığım bir yer var. İsveç'in balıklarını yemek kolaydı.
Söyle.
Trabzon'un palamutu geldiğinde ne yapacaksın?
<chuckles>
Palamut değil o, hamsidir ya.
1 Kasım'da Trabzon'un palamutu, İsveç'in balıklarını yemek kolay. Trabzon'un palamutu 1 Kasım'da.
Hamsidir o. Çok çok şey yapmamak lazım.
Şimdi siz ikinizin iki takımı da tamam. Türk takımı olarak değerlendirmiyorsunuz.
Abi hayır, benim öyle bir bak dur dur bir dakika.
Öyle dedin. Vatan haini dedin. Camiaya.
Tamam.
Oğlum.
Chobani'yi alan kim oğlum?
Chobani yoğurt.
Ben şimdi konuya girersem var ya buradan çıkamayız. Sen git maçını yorumla, benim asabımı bozma ha.
<laughs> Hadi hadi konuşma hadi ağlama.
Doğan da yaralı.
Ağlayacaksan kapıya hadi kapıya.
Doğan da yaralı oradan. Doğan da yaralı.
<laughs> Abi şöyle ben bu konuda daha bir dakika bir konuşayım bir kapa çeneni ya bir sus lan.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Dur bir dakika. Türkiye'nin en zengini kim?
Koçlar.
Ne?
Hayır.
Kim?
Hamdi Akın. Chobani'nin sahibi. En çok Türklerde bir adamın başı listede başında adı yazıyor.
Türk, adam Türk değil kardeşim.
Oğlum Murat Ülker'i geçti.
Adam zamanında bana burada zulüm var diyerek ben Kürt olduğuma bana burada zulüm var diyerek iltica etmiş bir adam.
Sen diyorsun ki yani o zaman da Kürtlere zulüm yoktu.
Dur yanlış.
Kürtlerlik bir şey yok oğlum burada. PKK sevdalısı Orospu'nun doğurduğuna var. Eğer orospunun doğurduğu değilsen hiçbir sorun yok.
Sıkıntı yok diyorsun. Ha.
Aynen, eğer orospunun doğurduysan ananı da sikerler, bacını da sikerler.
Normal diyorsun.
Çok pardon ama.
Ha. Öyle diyorsan.
Ya şimdi buraya girmeyelim de. Neyse.
Peki bir şey diyeceğim.
Neyse.
2012-2011.
<chuckles>
Amına koyduklarım ya. Ben sakin sakin gelip burada kendimi tatmin şey yapacaktım.
Ne oldu?
Abi sen bu galibiyetten için rahat mı?
Gelip konuştuğunuz konuya bakın. Ya oğlum. <laughs> Evet, rahat.
Oynadığınız topu da beğendin.
Beğendim, güzel.
Abdullah beğenmiş mi?
Ne?
Abdullah beğendi mi?
Pizza bul. Aynen. Kim?
Oo, reklam yaptı abi.
Ol
Pizzacı bize pizza gönder bedavadan şimdi.
Abi hayda.
Abi böyle olmaz ki ama ya.
<laughs> Abi reklam almış, pizza yiyor.
Linki kapattım sandım, pardon ha.
Hayır.
<laughs>
Pizza yiyor.
Hayır yani madem reklam aldın haber verin adam şu altta maltta bir logosunu koyaydı ya.
Altı alta logosunu koyayım.
Kanka şöyle şahsi teklif geldi. Ömür boyunca beleş pizza diye kabul ettim ben de.
Ama oranın pizzalarını yerken 1 Kasım'da Trabzon'un palamutunu nasıl yiyeceksin?
<laughs> Enes.
<laughs> Sığacak mı ağzına?
Enes. Enes.
Neyse, Bodø Glimt'ten çok koptuk abi.
Abi.
Bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika, bir dakika Enes. Maçı kaybettikten sonra buraya gelip bir yayın açmazsan adam değilsin, tamam mı?
Deplasman tribünde değilsem açacağım.
Tamam. Sen ver abi bana kanalın şeyini.
Deplasman tribündeysen yapacak bir şey yok. Yayınları Dark Flag TV'den izleyebilirsiniz.
Aynen öyle. Burada bir kayarım.
<laughs> Kariyerimin sonuna geldim. Orada rahat rahat kayarsın. Devamı kick.com/aefea. Hepinizi bekliyoruz.